Ben kendisini Instagram üzerinden buldum. Hatta canlı yayınlarını da takip ettim. Öğretmenimiz Deniz Hanım'ı da oradan keşfettim. Çok severek, memnun olarak bir şekilde geldim. Zaten çok da yakındım buraya. O şekilde geldim. Eğitmenimden çok memnunum. 3 gün içerisinde çıkartmış olduğumuz işlemlere ben bile şaşırdım. Programlar da bu arada çok iyi. Her şey adım adım ilerliyor zaten. Tam olarak teknik üzerine ilerliyoruz. İlk önce tırnağın yapısından, işte anatomisinden başlıyoruz. Daha sonra el yapısı, işte bakımı, hijyeni. Daha sonrasında en son işte jel oturtmamız vesaire bu şekilde ilerliyor. Çok memnun kaldım. Özellikle normalde çoğu yerlerde öğrencileri çıkarttıktan sonra ilgilenme vesaire herhangi bir şey olmadığını düşünüyorum. Ama burada etütle bizim daha fazla bizim üzerimizde ilgilendiklerini ve daha fazla eğitim vererek daha fazla bizi geliştirmek amaçlı etütler yaparak daha bilinçli bir şekilde uzman çıkardığını düşünüyorum. Tabii ki de tavsiye ederim. Öncelikle kesinlikle çok hızlı bir şekilde eğitim öğreniyoruz buradan. Özellikle her detaya kadar. O yüzden de kesinlikle burayı tavsiye ederim. Ben çok memnun kaldım. Muhakkak herkesin, özellikle protez tırnak öğrenmek isteyen herkesin Gizem Yalta Akademi'ye gelmesini tavsiye ederim.